Arkadaşlar selamünaleyküm. Volta Apec P S üç elli C C bir motor. Bakım için geldim bu motora. iki bin yirmi üç model enjeksiyonlu, e, bin beş yüz kilometrede. Bu motorun ilk bakımını ben yapıyorum. E, her zamanki gibi anlatıyorum videolarımda. Varyatörümüzü söktük. Şu arka varyatörümüzün iç yağlamasını, temizliğini, zımparasını hepsini yaptım. Ön varyatörü ve diğer parçaları güzelce benzinle yıkadım. Hava tuttum. Bunların montajını yapacağız. Ön varyatörümüzde beş buçuk gram Speed Up'ın performans bagasını kullanacağım. Kayış olarak üzerinden çıkan orijinal kayış vardı. Onun yerine Bando S on dokuz sıfır sıfır bir kullanacağız. E, motor yağımızı Bravo altı bin serisi yağla değiştireceğim. Şanzıman yağımızı hemen, e, seksen doksan mekanik dişli yağıyla değiştireceğiz. Ondan sonra motorumuzu toplayacağız. Motorumuz eskisine göre hem bakımlı olacak hem de daha rahat böyle yolda gidecek. Daha rahat bir kullanım olacak. Daha konforlu bir kullanım olacak. Şimdi bakın motorumuz enjeksiyonlu bir model. E, bu motorda her zaman bakıyorum. Enjeksiyonda hiçbir problem yaşamıyor arkadaşlar. Bakın enjeksiyon sistemi bunun böyle. E, ben kaliteli olduğunu düşünüyorum. Çünkü hiçbir arızası yok. Hiçbir Apec kullanıcısı beni arayıp da kardeşim benim C D I beyin, işte, e, E Q beynim bozuldu. E, efendim bujim bozuldu. İşte enjeksiyon sisteminde bir sıkıntı oldu gibi hiçbir şekilde aramıyorlar. Sağlam bir şekilde devam ediyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ha, motorun grenajını falan beğenmeyenler var ama bu motorda, e, genel manada motor parçalarında sıkıntı yok. Bakın şu söktüğüm malzemelerde de hiçbirinde sıkıntı yok, deforme yok. Hani bunları ben bakım olsun diye açtım, yağlıyorum. Daha garantili olacak. Bu şekilde bir uygulama yapıyoruz zaten her motorda. Antalya için de bildiğiniz gibi mobil servis hizmetlerim devam ediyor. Bütün, e, markaların elli C C'lerine, e, bütün markaların yüz yirmi beş yüz elli C C'lerine, özellikle Çinli motorlara bakımları yapıyorum. E, bakım yaptığımız motorlarda genelde güzel oluyor zaten. Hiçbir sıkıntı olmuyor. E, hani motorumuzda garanti oluyor yani. İşte kayışım mı kopacak ya da bir yerde bir sıkıntı mı var? Bu manada sıkıntılarımız olmuyor arkadaşlar.